Sıfır Atık Projesi kapsamında çalışmalarını sürdüren Selçuklu Belediyesi, ilçedeki 14 noktaya mobil atık getirme merkezi kurdu.
Selçuklu Belediyesi olarak Sıfır Atık Projesi kapsamında çalışmalarımız devam ediyor. Bu zamana kadar Selçuklu Belediyesi olarak pek çok çalışmayı bir arada yürüttük. Ve özellikle sitelerde, konutlarda geri dönüşümün sağlanması ve bunların düzenli bir şekilde toplanması ile ilgili çalışmalarımızı zaten yıllardır devam ettiriyoruz.
Batarya, pil, tekstil, kağıt, plastik, cam, metal ve elektronik atıklar merkezde toplanarak ayrıştırılacak ve yeniden kullanımı sağlanacak.
Sıfır Atık kapsamında Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte önemli çalışmaları birlikte yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesi sitelerde yürüttüğümüz geri dönüşüm kafesleri çalışması. Şu ana kadar Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzle birlikte 360 tane geri dönüşüm kafesini temin edip sitelerimize yerleştirdik.
Atıkların geri dönüştürülmesiyle doğaya verilen zarar sona erecek.
Bugün de mobil atık getirme merkezlerimizin yerleştirme işlemlerini tamamladık. 14 tane mobil atık getirme merkezimizi ilçemizin ana arterlerinde vatandaşlarımızın rahatlıkla ulaşabilecekleri yerlere konumlandırdık. Hem bir farkındalık oluşturma anlamında sıfır atık çalışmalarına çok büyük bir katkıyı sağlayacak, hem de vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin rahat bir şekilde ulaşabilecekleri lokasyonlarda bu atık getirme merkezlerine gelip rahatlıkla farklı türdeki, 7 farklı türdeki atıklarını bu merkezlerimize bırakabilecekler.